Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Vlog çekmeye karar verdim. Bizim ekiptekiler böyle çok şey yaptılar. Biraz vlog çek, vlog çek. Ağzın laf yapıyor. Çekelim bakalım. Böyle kısa 3-5 dakikalık vloglar yapacağım her sürüşte. Öyle anlatacağım. Deneyimlerimi paylaşacağım. Muhabbet edeceğim, sohbet edeceğim sizinle. Bugün sürüşe Avcılar'dan başlayacağım. Çok rüzgar var diye bugün dedik farklı bir yerde sürelim. Pendik'e gideceğiz. Ondan sonra deli dehşet bir rüzgar var. Ani rüzgarlar 45-50'ye çıkıyor. Ortalama rüzgar hızı da 20-17 arasında falan gidip geliyor. Genellikle kafa ve yandan kalacak. Bakalım neler yaşayacağız. Evet. Vapura az kaldı. Şu anda gidiyoruz. Deli dehşet rüzgar var. Biraz tempo yaptık rüzgara karşı. 32 ortalamayla gidiyoruz. Karşıya geçeceğiz. Vapura binip Pendik'e doğru devam edeceğiz. Hava sıcaklığı da şu anda güzel. İnşallah daha da sıcak olup yanmayız bugün. Bakalım şu anda keyifler yerinde. Ah şu suyun fokurdaması be. Evet, vapura bindik. Geleneksel fotoğraf çekilme işlemimizi de gerçekleştirdik. Teşekkürler Yunus Bey ve telefonu. Evet, yaptık.
Rüzgarda. Ateş çıkıyor.
Özkan abi keyifler yerinde mi?
Gıcır. 10 numara 5 yıldız.
Maşallah. Maşallah abim benim. Vapurdan indik, devam ediyoruz. İnsanların arasında makas atacağız şimdi. Karşıda bisiklet sürmek böyle bir şey. Harika bir şey. Oha bir şey. Bakın.
Yolu yapanın emeklerine teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Yani bu tırtık ne böyle abi ya. Her yerde böyle. Hani bu tırtık ne böyle ya.
O yüzden bu ay daha çok ekmek alacağım. Bir pakette fazla makarna alacağım. Ekmek arası makarna yiyeceğim abi işte. Şov yapacağım bu ay.
Hacı benden sana zam oğlum, sen rahat ol.
55 kilometre olmuş.
Ne anlatıyorlar ya?
29 ortalamayla gelmişiz.
Hacı ekmekten bahsediyoruz ya.
Ya ekmek yemiyorum abi ben.
Ya.
Boşnak böreği yedik.
Ondan sonra traliçe mi traliçe mi ya, onu da ya.
Trileçe yedik üstüne.
O kebap.
Evet. Buyurun. Bu da Yunus Bey'in saati. Evet. Saat 10'a geliyor. 5 saat molamızı koruyoruz. ÖZCAN Güler abimize özeniyoruz. Vardı ya adam bir tanesi 5 saat molayı koruyorum diye. 5 saat molayı korumak ne demek yani? Dönüşte rüzgar arkamızda olacak, uçacağız. 58 ortalamayla dönmeyi planlıyoruz.
Kesin konuşma, önce bir dua et. Bakarsın yine karşıda olur.
İnşallah veriler bizi yanıltmazsa rüzgar arkamızda olacak. Çünkü gelirken kafadan esti. Evet, sürüş sorunsalları arkadaşlar. Saçlarım harika.
Bu boşluk
Geniş açıda değil mi? Ha, harika.
boşluk değil bak şimdi.
Bugün berbere gidip saçlarımı kestim. Yemeği yedik. Şimdi yola çıktık tekrardan. Pendik'ten Avcılar'a gidiyoruz. Kadıköy'den vapurla karşıya geçeceğiz.
Abi oraya kadar nasıl gidiyorsunuz? Çok uzak ya.
Çok uzak ya, nasıl o kadar bisiklet? Evet, şöyle aradan kaçmak lazım. Bu lastikler şey mi ya? Dolma mı? Klasik bisikletçi sorusu. Lastikler dolma mı? Evet. Değil. Evet. Ani bir başkan kararı ile sürüşümüzü Kadıköy metrobüsü sonlandırmaya karar verdik.
Çünkü Furkan ağladı. Ben çok yoruldum. Artık gidemiyorum dedi. Dedim ne yapalım?
Hayır, kesinlikle yalan. Hava şu anda ateş ediyor. Çok sıcak.
Tamam gidelim o zaman yalansa. Eve kadar sürüyoruz.
Daha eve kadar sürüyoruz o zaman.
Evet.
Tamam, hadi bakalım. Devam.